Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Erkan abiyle beraber gidiyoruz. Erkan abi önden gidiyor. Hug'u yakalamışlar bir yerde. Hug dinlemiyormuş onları. Bizim ee, bizim gitmemiz gerekiyor. Erkan abi şimdi onu arabaya atacak. Ama Yiğit kayıp. Yiğit şu an yok piyasada. Firarilerden birini yakaladık bakalım. Diğerini de yakalayacağız inşallah. Ama Yiğit'i... Ha bu araba niye bu kadar şey yap?
Soba yakıyor abi.
He bu çamur mu yakıyor? He?
Kömürle çalışır abi.
Yiğit'i kesin bağlamıştırlar. Ben öyle düşünüyorum ya. Çünkü Hug'dan ayrılmazdı o. Allah Allah. Nasıl bir yer lan burası? Görüyor musun burayı?
Ben de görmüyorum. Ha, tamam abi şimdi gördüm.
Ananı. Hug böyle hep gidiyor değil mi yani?
Abi her zaman.
<laughs>
Sabaha kadar arayacağız galiba.
Yok, Hug'u bulduk zaten de Yiğit.
Yiğit arabayı görse gelir abi.
Ne ya, yollar hep diken ya. Anan anan.
Biz yanlış yola mı gittik abi?
Aha buraya da demek.
E bu rampada mı çıkacağız?
Dur bakalım.
Selamünaleyküm dayı. Ne oldu şimdi?
Gel yakaladık onu, geriydi peşimize buradan yukarı çıktı.
Hani yakalamışsınız onu? E bağlasaydın önden buraya.
Nasıl bağlayacağım onu abi? Ha buradan yukarı çıktı.
Murat dur amblemi çekiyorum da kardeşim.
Osmanlı ablem ha. İyi Parti değil yani.
Ama kaçar olsa olsa koşalıyor ya. Allah Allah.
Bak Yiğit o belki oraya olabilir ha.
Nereye?
Abi karşıya fabrika var abi.
Oo, oraya mermi ataylı.
Aa bak aa oradan bak o kaçtı.
La vur la köpeğe, anam avradım olsa hepsini vururum amına.
Bak o bak o fabrikanın dibine adam kaçtı dibine bak yeni gidiyor tarafa doğru.
Allah Allah.
Aa bak aa köpek abi aa uşan bak uşan görüyor musun abi?
Aa köpekler orada Esat'ın ha. Yiğit orada bak bak bak.
Abi o zaman bir gidelim bunu abi haydi.
Aa oraya biri Murat siz oraya gidin bari.
Haydi abi. Nereye? Arabaya götürsün. Aa bak karşısı abi, aa karşısı abi.
Aa, aa, aa bak.
Abi artık gidiyoruz oraya.
Yiğit o değil oraya abi.
Bak iki tane siyah bir tane sarı var orada.
Aynen ikisi de orada ya, anda da tam karşıda.
Biri burada, biri burada.
La Hulk burada.
Ha buradaydı şimdi.
Hulk burada.
Ya abartmayın ya.
Olay Yiğit şey değil ya.
İki siyah bir tane sarı var orada bak şu anda. Erkan abi köpeği burada ya. Erkan abi köpeği.
Öbür, ikisi de onun da.
Yok tamam.
Ne oldu?
O gene ha buradan indi aşağıya.
Yok yok, ben size bir şey diyeyim mi? O Salih patikadan belki de yukarı eve gidiyor yani.
O eve gidiyor.
Ama evin yeni bakalım aşağıda.
Onu bak abi fabrikanın oraya olabilir.
Aa karşı bir tane siyah var başkan ya.
O, bak
Nerede?
Aa karşıda bak.
oraya bir tane daha var.
Bak karşı bir tane siyah var orada.
Nerede diyorsun?
Abi bize bak bir tane sarı var orada. İleri bir tane siyah var. Evi yukarıda evin arkasında.
Ha karşıya yol aferin.
Aynen ileri abi de abi oraya.
Ha abi he.
Abi altı bilmiyor.
O zaman siz geçin oraya Mesut.
Gidelim Ali Usta'nın oradan öteye de.
Haydi gidelim oraya zaman abi.
Ha buradan indireyim oraya.
İyi abi iyi.
Tamam. Siz inin oraya, bunu biz alırız. Ya öyle panik yapıyordun, bana sarmayın ya.
Bu.
Panik yapmayın ya.
Ben
Alabilecek misiniz onu siz?
Allah. Yiğidi bulsalar mı?
Tamam buraya ya bak ya.
Panik yapayım ya. Ya bizim köpekler geri gelir ki.
Ola karşıdan gitti değil mi Recep abi?
Onlar öyle yol boyu yürüyordular. Ama o araya araya daha evin arkası var ya.
Gelir onlar.
Ya biz gelirdi ha biz biz gittik peşlerine.
Tam niye keyif yaparız da o iş. Ama o mermi sesi hiç hoşuma gitmedi.
Benim.
Hadi ya biz de atalım buradan abi fark etmez ya.
Yok o. Eğer o köpeğe bir atsın neden göreyim onları. Haydi. Haydi.
Ama buradan buradan oraya yol var mı? Gider mi o köpek?
Huk gider.
Bu arkadan o tarafa doğru çıkar ya diyor.
Ulan Yiğit de nasıl ayrıldı ya?
Ben bence biz de gitseydik havalarla beraber o Beytullah arardı bizi zaten gidersen. Biz de buradan gidelim, oradan dönelim çıkalım bir daha.
Yok yok. Dur havle az bekleyelim belki Huk geri gelir.
Ha ulan karşıda galiba. Bunlar mıdır abi?
Huk geri gelir.
Aynen.
Ne dua ya?
Şeyde Mustafa.
Kanda gidiyor de bakacaklar da ya. Ben abi panik işlerini sevmiyorum da rahat olmak lazım. Ulan köpek gelecek de oluyor. Panik yapmayayım ben, adrenalin var tabii o ara hata yapabilirim ya. Ulan yok ya.
İyi değil. Kısalar bile anlamazsın yani.
Herhalde.
Aynen.
Ulan yok. Ha Mesut da değil mi? O arkadan dönecek şimdi. Mesut da var ya anam avradımız panik yaptı.
Bu hareketleri hızlı bir de öyle.
Kızdı. Eskiden, eskiden böyle aynı.
Araba sürüşü bile aynıdır.
Halbuki oraya adamlara sorsalar var ya illa ki görmüştür onu. Hugi! Peki gördükleri zaman arasaydı. Cevabı aldık onu.
Aynen.
Bir buradan yukarı çıktı.
Buradan yukarı. Dayı buradan yukarı yol yok değil mi bak?
Ama ne lahana var buraya oraya böyle bir şey olur mu ya?
Aynen. Ha bundan bir sarma haşlama yapılır ha.
O patika nereye geçer?
<laughs> Sarmalı geçti sanki.
Baksana maşallah ya.
Aynen.
Etli lahana ha.
Yani aynen. Korkutu lahanası değil mi?
Patika yol değil mi?
Hmm.
Gitsin bakalım.
Evet. Sesimizi duyamadım.
Gelmez. O, o, o kadar öteye kaçar.
Ulan. Göz göre göre köpek kayboldu abi.
Olmaz.
O siyahlardan. Huk da gitti hemen bir çeteye katıldı.
Hiç sorma ya. O bayılıyor da öyle.
Ya bu niye böyle? <laughs> Seviyor da adrenalin.
Aynen. Bir dişi görsün yeter.
Acaba dişi miydi erkek mi?
Erkeklere daha dayanamayız. Kavga ediyorlar ama. Gelir onlar ya.
Ya ne gelir gitti karşıya. <laughs> Oradan yoldan nasıl geçecek?
Yani buradan şu yola geçti şimdi köpeğin.
Oraya kadar da nasıl geçti anlamadım. Ha bu yoldan nasıl geçecek abi ya? O değildir o ya.
Oradan şurada, şuradan yol var değil mi?
O değildir. O hava altlarına bir yere.
Başkan bura Tayyip Erdoğan'ın köyü.
Nere?
Adam dünyayı kovalay kaybolmaya kimse de yani. Tayyip Erdoğan köyüne bizim köpek kaybolur diye. Buluruk onu. Aa bizim uşak da karşıya.
He bakalım dur bakalım şimdi.
Oraya gittiler şimdi bakalım. Şu an şu gördüğünüz araba bizim araba arkadaşlar. Siyah. Herhalde Hug'u gördümler. Yavaşladılar şu anda.
Bu bu tarafta yiğidi orada.
Şey, ya Yiğit o, evet. Yiğit o geri zekalı mıydı? Oraya ne işi var? Hug'u niye bırakıyor yani?
Yok, yoldan geçti. Araba araba satmadım bir şey.
Bak oraya hiç durmadı bak. O köpekler havle gitti ama.
Ama böyle saraya değil mi?
Lan ne saray sen de arabaya kırmak saray.
La bana saray böyle.
Arabaya yuvarlamak saray.
E köpekle kayboldum da saray.
Ne saray?
La gelecekler de la.
Ne güzel sıcak oturuyorduk oraya ya.
Olsun yine oturacak. Gelecekler de öyle.
Bari Huk gelseydi ya. Biz
Huk oradan işte Huk'tan biraz şüpheliyim. Oradan dağdan yukarı çıktıysa bakayım. O evin oraya gidiyor bak görürsün. O evin oraya gidiyor.
Evet, sakat var mısın? Tamam.
Ha uşaklar döndü oradan bulamadılar.
Aa bak bunlar bastı geliyor. Yok köpek yok.
Bulamadılar.
Al.
Bulamadılar.
Ha oraya mermi attılar. O köpekler de ha oradan çıktı ha oradan.
Şimdi oraya gidiyor bakalım. Büyük ihtimal.
He, dur bakalım.
Ha bu ki oraya bir sorsalar. Arasanlar Zeki.
He oraya
Bakayım diyeyim abi.
Ara bir sorsunlar he. Sorsunlar oraya.
Arar mısın?
Geçmezler oraya.
Ararım.
Geçti.
Böyle direkt mi?
Geçti bizimkiler. Ha bu ki oraya bir sorun da ya.
Murat abi o şeyi bir sorsaydınız da o şantiye gibi bir şey var ya oraya.
Hug'u da kaçırdık ya.
O gibi boş yere.
Ama var ya, ha buradan aşağı insek mi abi? İner mi yola o hiç?
Yol bitiyor daha azıcık.
Ha üç tane köpek var, onunla işi yok.
Şuradan ha buradan aşağı.
Ha yok bu mu?
Evet tamam abi. O zaman bu çok olur. Tamam.
İyi o bırakmaz onu bırakmaz. Haydi gidelim haydi.
Haydi gidelim o zaman.
Onlar gelir ya. Haydi. Haydi.
Ya Allah'ım ya.
İnanmayın.
Hadi.
Ya gelir de diye sana.
Neyse arkadaşlar. Hug'u kaçırdık. Hug'u bulmuştular aslında ama şu, şu yoldan yukarı vurdu.
Sabaha kadar arayacağız ya.
Bakalım ne yapacağız.
Tamam. Huk geldi mi?
He? Geldi mi?
Tamam.
Geldi mi?
Tamam hemen bir al onu. Tamam bir al onu.
Ha Huk gelmiş. Tamam.
Tamam. Ben, hemen tab tut onu, o saldırmaz abi.
Oraya tavuk versin ha.
Ta- tavuk mavuk ne var ne yok evden ver ha.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Huk eve gitmiş.
Tamam.